Merhabalar, Aslı ben. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle börek yapacağız. Ben üçgen yufka kullandım. Bütün de kullanabilirsiniz. İç malzemesinde peynir kullandım. Dilediğiniz iç malzemeyi seçebilirsiniz. Bir yumurta sarısı, bir miktar sıvı yağ, çörek otu ve susam kullandım. Bir adet de sade soda kullandım. Dilerseniz yapımına geçelim. Öncelikle fırça yardımıyla sıvı yağını yufkaya her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Daha sonra peynirlerimi gelişigüzel üzerine alıyorum ve sigara böreği şeklinde sarıyorum. Dilediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Yufkalarım bitene kadar devam edeceğim. Böreklerimi sardım. Şimdi üzerine yumurtanın sarısını süreceğim. Bir fırça yardımıyla. Son olarak soda ve susam çörek otu karışımını dökeceğim. Öncelikle sade bir sodam hazır. Şu an üzerine döküyorum. Her yerine değdiriyorum sodayı. Ve soda yumuşacık olmasını sağlıyor. Çok da lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi öneririm. Susam ve çörek otunu da sürdükten sonra 170 derecede ayarladığım fırına vereceğim. Hanımlar, böreklerim pişti. Gördüğünüz gibi içerisindeki peynirler iyice eridi. Çok yumuşak bir börek oluyor. Çok da lezzetli. Beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın hanımlar.